Gel Muzaffer gel. Bak geçen gün televizyon programına çıktım ya. Seyircilerden bir sürü mail aldım.
Olumlu mu efendim?
Ekranlarda daha sık görmek istediklerini söylüyorlar. Sende her şey olumlu mu?
Pek değil efendim. Barca kaçma girişiminde bulunmuş. Etkisiz hale getirilmiş.
Güzel. Öyle hapiste çürüyeceğine hamster gibi koşsun dursun. Hem senin timcilere de talim olur.
Asıl olumsuzluk Nevin Hanım'da.
Yüzümü görmek zorunda kalacak deme bana, üzülürüm.
Bu sizin kararınız. Polis altınlara el koymuş. Nevin Hanım izini kaybettirdiğini iddia ediyor.
Bir süre daha burada kalmamız gerekecek. Bütün kitapları kolilerden çıkartın, tekrar raflarına aynı şekilde koyun. Bana bu Mustafa Kerimcan'ın rahatsızlığıyla ilgilenen doktorun adı lazım. Barca'dan sonra onun için de önlem almamız lazım. Ayrıca Ahsen Hanım'a Barca'nın biraz hırpalanmış videolarından falan yollayın ki köstebeğimiz kararını daha çabuk versin.
Mert Barca ile ilgili emriniz nedir?
Barca bir piyon zaten. Biz onu çoktan yedik. Midemizde yaşıyor. Bize şah lazım. Şah. Ahsen Hanım'dan şahı alalım. Barca'nın üstüne bir bardak su içerken onu boğarız.
Timcinin üzerinden ne çıktı? Telsizi hiç bulaştırmayın. Adli tıbba haber yollayın. Otopsisini bu akşam bitirsin, tamam mı? Bu adam bugün gömülecek. Mevlidinde işimiz var. Altınlardan kimsenin haberi olmayacak.
Nasıl kimse?
Yüksel amir dahil kimsenin haberi olmayacak.
E ne yapacağız bunları?
El koyuyorum.
Abi sen iyi misin?
Senin hasta, aklı gelip giden bir komiserin var ve bu altınlara el koyuyor. Eğer varsa şikayet edersiniz. Tamam yeter. Yeter. Koyalım artık.
Komiserim ne olacak burada bunlar?
Tohum gibi düşün Asiye. Bize meyve verecekler.
Neyse ki bu gece aramızdan birini daha yolcu etmek zorunda kalmayacağız. Nevin Hanım gerçekten izini kaybetmeyi başarmış.
Yönetim kurulunu bugün topluyorum efendim. Kayıp altınları holdingimin kasasından tazmin edeceğim.
Gerek yok Nevin Hanım. Yapılanmamızın sizin şahsi parasına ihtiyacı yok.
Bana kızgın olduğunuzun farkındayım. Özel görüşmek isterim.
Eğer size gerçekten kızgın olsaydım bugün burada olmazdınız. Sadece bir takım sorunlar yaşamaya alışkın değilim ben.
Tuhaf bir durum var. Polisten bazı bilgilere ulaştım. Ele geçirilen altınlar emniyete teslim edilmemiş.
Nasıl yani?
Envanterde olmadığı gibi operasyonda altından da bahsetmiyorlar.
Yani polisler saklayıp zimmete mi geçirdiler demek istiyorsunuz?
Bu M K C komiser. Alışılmamış zenginmiş. Paranın kaynağı belli değil. Daha önceki organize operasyonlarından kendine gizlice bir şeyler aldığı konuşuluyor. Aynı durumda karşı karşıya olabiliriz.
Altın konusu kapanmıştır.
Emredin, nerede tuttuğunu öğrenip geri aldırayım.
Hayır dedim. Selim Bey, sınırda petrol hattında küçük bir patlama organize edebilir miyiz bugün?
Tabii ki. Sıkıntı yaşamayız.
Güzel. Petrol fiyatını biraz yükseltelim. Cevat Bey, siz de stoktaki varilleri dolaşıma koyun. Altın gider, petrol gelir. Burası Orta Doğu. Tonlarca para kazanmanın yolu var.
Beni arayın altınlarla ilgili.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.